Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Farmers Life'ın devam bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden hızlıca devam edeceğiz. Akşam birazcık hava karardı. Şu anda biraz kahve de içtim. Bu kahve beni götürür diye düşünüyorum. Yeri tekrardan sürdüm çünkü hala da o ekim görevimiz var. Yulaf görevi. Onu yapamadım. Hızlıca şurada 3-5 şerit geçirdim. Şu 60'a yeter diye. İnşallah da öyle olur. Şunu şöyle yapalım. Heh. Böyle kalsın. Biraz olsun, aydınlık olur. Şimdi o yorumda bir arkadaşımız şöyle havada bırakman lazım diyordu. Ne aşağıda ne yukarıda. Aynen öyle. Havada oldu bak. Vallahi oldu bak. Yulaf 96 saat diyor. Denemek için açık almıştım ben. Full getirelim, ekelim. 96 saat epey uzun. Biliyorsunuz oyunda 4-5 günde mevsim değişiyor. Bunu da alalım yanımıza. Bunun hepsi çok mu ağır olur? Ya 12 kiloymuş, bir şey yok, bir şey yok. Böyle ekiyormuşuz yulafı da öğrenmiş olun. Saat 9 daha bir şey olmaz. Dur. Önce bir açalım. Ondan sonra koyalım. Aynen. Tamam. Şimdi bunun neresinde ne kadar yulaf oldu bilmiyorum ama bir adım atacağım. Ekeceğim. Bir tanesinden ne kadar yulaf çıkar onu da bilmiyorum. Biraz meşakkatliymiş. Hata yapmamak lazım. Bitti. Tamam, yulaf 95 saat, 96 saat. Elime alayım. Daha fazla. Kullan, değiştir, kaldır. Heh. Tamam. Ekim işi de gerçekleştiğine göre gönül rahatlığıyla uyuyabilirim. Saat de 12'ymiş daha. Şunu şöyle bırakayım bir tanesini. Benim diğer kovam nerede? İçeriye bir yere koydum. Sağ mı yapabiliyorsam bir deneyeceğim. Yarın belki bir tane daha yaparım mantığıyla. Da şunu şöyle yapalım. Sende yok. Lan tek... A, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Daha fazla seçeneği olur dedim ama ikisinde de yok. Tamam, yatıyoruz. Bunu elime alayım. Saat 6:55. 7 saat uyku yeter. Yumurtaları unutmayalım. Yumurtaları toplayalım. Bir de bu yulaftan sonra kimin görevi kaldı geriye? Kimsenin görevi kalmadı mı ya? Herkesin görevini... Ha, şeyciler var da. Yapay içki var. O tarafa hiç daha gidemedik bile. O kadının görevi içinde para lazım ki param da var.
Aa, sür tekmele. Abi. Ne bir kere mi süt alıyoruz ya? Çok saçma. Buzağımız. Bir kerecik süt alıyoruz her inekten. Sonra doğum yaptırmam lazım. Ben şimdi bu görev için bir tane daha inek mi alacağım? O zaman beklemeyelim bari. Ne yapayım yani? Bunu da doğum yaptıralım. Çok saçma ya. Gel. Gel yavrum gel. <laughs> Hay Allah'ım ya. Buyursunlar. Açlıktan kıvranıyor. Süt iç süt. Hemen yeme gitti. Mantıksız abi. Madem süt içmiyor ben neden süt alamıyorum? Saçma. At kardeş, başka yol mu yok abicim? Ha? Gelsene sen buraya bir. Gel. Lan bütün kapılarımı da kapat. Gel buraya. Başka yer yokmuş gibi nerede takılıyorsun sen ya? Tavukların yemi bitmiş. Kovayı burada bırakayım. Yine uzun bir süre süt alamayacağız gibi. Ben yapay içkiyi düşünmüyor değilim şu anda açıkçası. Şimdi buraya bir koyalım. Tavuklar gelin. Gelin. Nyam nyam zamanı. Nyam nyam. İnşallah hepsi dörtlüdür. Çünkü bilmiyorum en son ne zaman aldım. Ya aradan bir gün mü geçti? İki gün mü geçti? Şu an hasat edince olmaz olur mu ya? Bunun yemini veremedik biz ya. Bu aç bayağı. Açlıktan kıvranıyor modunda değil ama aç. Her gün her gün yem alacağız. Ah, bunu da yemiyorsun. Arkadaş sen de yani bir şey yesen. Okey de. Çok ters ters şeyler yiyorsun. Sütümüz 4 oldu. Tamam, burası da bitmiş. Şunu koyayım. Ha, tam zamanında. Yumurtalar 28. Bunlar da biriksin. Bir sonraki yumurta satışımda kullanırım. Sütüm de burada biriksin. Ne yapayım? Ben gider. Bir su için bir karnımı doyurayım. Diğer görevlere gideceğim. Muhtemelen kadının yanına gideceğim. Süt görevi birazcık uzayacak gibi. Tedius'un çiftliği. Burada başka kimsenin görevi yok değil mi? Aynen. Hadi gidelim. Yapay içki iddiasına giriyoruz. Daha onun malzemelerini de alacağız. 1000 sadece makine için, sonra da diğer ne isterse malzemelerini de toplayacağız. Evet. Benim ilk ev yapım içkim. Kabul ediyorum. Şimdi ne görevimiz?
Ya bir çık. Neden bu kadar aydın burası ya? Ha bakın, benden daha iyi içecek yapabileceğinden emin misin? Başaramazsın. İddiaya girelim mi? Sana tarifini vereceğim ama malzemeler ve aleti kendi başına elde et demiş Helena. Şimdi önce içki malzemesini, makinesini alalım bir tanesini. Bir tane yeter. Çalmayacağım. Kaşıma kızım, kaşıma. Allah Allah. Şimdi tarifi ne? Tarif verdi ama patates gördüm ben. Ki patates bende de var diye hatırlıyorum. Şişe kesinlikle almam lazım. Boş şişe. Bu ev yapımı içki 160. Uf, çok pahalı lan. Ben ne olur ne olmaz'a alayım mı şunun patatesini de? Elmasını da alayım. Ne olur ne olmaz'a. Çünkü tarifinde böyle şeyler olabilir. Yulaf tohum varmış. Tarifinde yulaf da var mıdır acaba? Keşke bir de tarifini görebilseydik. Helena'cığım. Portif mutfak seyahat koyunca mı anlayacağım artık? Neyse eve bir gideyim. Bunun zaten bir görev kalmadı. Hala traktörümün lastikler var. Kıyamıyorum o parayı da. Yani iki tane lastik almam lazım. Bunda da bir tane var. Günlük satıyor. Ha. Ama bir ara onu da tamir etmem lazım mı? Lazım. Neyse aldım bunu da hadi. Gidiyorum. Hadi bakayım yapay içki yapalım. Diğer görevler olana kadar. O zaman şöyle koyayım. Bir kenarda kalsın. Oduna falan da engel olmasın. Okey. <laughs> Aha bak. Yardıma geldi şu anda. Genelde bu paşa bize yardım etmek için gelir. Bilgi vermeye çalışır. Kullan. Şimdi odun, su. Püre. Püre mi? Bildiğimiz püre ya. Patates püresi. Allah Allah. O zaman dur, elimdeki patatesleri püre yapmam lazım benim. Şunları da koyayım. Evde var mıydı? Varmış zaten bir ton. Elma da burada dursun. Önce şuradan biraz odun çalamıyorum. Tüh. Üzücü. Serbest tereyağı, sandviç, püre görüyor muyuz? Ama hiç püre yazmıyor. Aa. Direkt pişirme kısmında olabilir. Bir ateş yakalım. Yaban mersini püresi. Tamam. Patates püresi. Okey. 2 saat mi? Çüş.
Tamam, o pişe dursun. Bir de altını hızlı açtık ha. Bolca dur, hazır vakit var. Bolca yapalım. Aa, su gerekli, şeker gerekli. Yapma be. Benim kovam o tarafta. Su ve şeker lazım. Hiçbir şeyimiz yokmuş lan. Saat daha 1 ama. Şeker alır gelirim. Problem değil. Su zaten bolca var. Bir tane daha koyayım dedim de vakit kaybetmeden. Şimdi kadın bana belli bir zaman da tanımadı galiba. Suyu doldur. Bir tane daha doldurayım. Sonra da şeker almaya gideyim. O kadar da şekerim vardı. Bu patates püresine kaç tane şeker gitti? Bu zamana kadar çok kullanmadım çünkü ben şekerler. Bir oraya koyuyorum kovayı, bir buraya. Lastik de burada dursun. Gidip gelmem daha mı uzun sürer? Hızlıca gideyim ya. Ablam kolay gelsin. Senin şekerler, bu tuz. Şeker. Tanesi 40 mı? Ayıp ediyorsun ha ablacım bak. Şişelerini de alayım. Şişeler de işe yarayacak belli. Mermim bitti. Onu da alayım. Hazır denk getirmişim. Sonra da ben go go go. Aa, duman bittiğine göre ateş söndü. Ateş söndüğüne göre ortalama yarım saat geçti üzerine. Yeşil de olabilir mi hala da? İyi, yanmıyormuş. Harika. Püremi yaptım. Bunu buraya koy. Şişeleri de koy. Bu ne lan? Ha, patates püresi oymuş. Mermi de burada dursun. Ben bir tane daha yapacağım patates püreden. Bolca içki yapacağız abi. 2 şeker gidiyor. Benim o kadar mı az şekerim varmış ya? Odun keselim. Yine susuzluk da var bende. Enerji için kahve. Bu arada geçen bug'dan dolayı olmamış sanırsam. Kahve içtikçe enerjim toparlanmadı. Bugün denediğimde toparlanıyordu çünkü hiçbir problem yoktu. Bakın misal. Enerji hemen %25 oranında yükseliyor. Ama o gün içiyorum içiyorum hiçbir şey olmuyor. Ya da belli bir saatten sonra mı yaramıyor? O da olabilir bak.
Odunum mu yok benim? Ben baltayı almadım. Unuttuk bu işlerde be. Balta öbür tarafta değil mi? Odun var mı ki? Orada yerde görüyorum ben odun ama. Odun lazım. Şu ağacı kesesim var da. Bu arada bana mail olarak atan bir arkadaş var. Birkaç kişi de var. Yine bu oyunla alakalı istekte bulunan Medieval Dynasty'den bahsediyorum. Oyunda çok fazla talep var. Abi oyna şöyle güzel böyle güzel. Ben oyunu oynadım. Daha önce yayınlarda da bahsettim. Yanılmıyorsam videoda da bahsettim diye hatırlıyorum. Yayınlardan kastım da şu YouTube'da yaptığımız yayınlardan bahsediyorum. Son zamanlarda Far Cry 6 yayını. Ben oyunu oynadım. Çok fazla da beğenmedim. Niye diyeceksiniz? Çok fazla sağa sola bir görev için koşturduğu için. Yani ondan dolayı sevemedim. O yüzden oynamak istemiyorum. Denedim. Aşağı yukarı bir 6 saatlik bir oynanış deneyim var oyunda. Hikayesini biliyorum. Başlangıcını da biliyorum. O yüzden oynamadım. Yoksa kanalda çoktan oynamıştım yani. Biliyorum oyunu. Lumberjack Dynasty'nin yapımcılarının oyunu. Farmers Dynasty, Lumberjack Dynasty. Bu kadar odun yeter ya. Püreyi yarın yapacağız. O zaman dur biriktirelim. Hava çünkü karardı artık. LED'ler de ön plana çıkmaya başladı. RGB. 100 tane odun var. Odunu koyalım bunun içine. Suyum da var. Yine ekstra koyabilirim. Püreyi buraya sürüklediğimizde herhalde direkt başlayacak ateşi yaktıktan sonra. Daha iyi bir yere de alabilirdim belki. Bilemiyorum. 100 odunun olması da çok kolaymış. İki tane de boş şişe burada varmış. Onu da alalım. Bir tane ev yapımı içki varmış. Ev yapımı içkilerden de ciddi para kazanacağız. O kesin. Ama onun malzemesini sürekli alıp hep uğraşmak da var. Şimdi iki tane pürem var. İki tane püreden ne kadar çıkar? Ben deniyorum ya. Birini bir koyalım abiciğim. Oo, 3 saatte bir tane çıkıyormuş. Yani bir püreden bir tane mi çıkıyor gerçekten?
Öyleyse çok verimsiz. Zaten püre eklendi. Tamam, bir tane ne eklediysen o. Öyleyse çok verimsiz abi. Ben şimdi uzun yakıyorum ateşi. Uzun uzun yansın ki ben uyandığımda da tekrardan hala ateş var olmaya devam etsin. Tatlı ama. Kapağı falan açılıyor. Ateş eklemek istediğinizde. Animasyonu hoş. Kovayla suyun bitme ihtimali var mı? Hala da hayal kuruyorum. Diyorum ki daha fazla çıkarsa mantığıyla. Yedekte bulunsun her şey. Ama boşuna hayal kuruyorum gibi. Ne dersiniz? Ay su içtim. Olsun. Su da lazım. Oh. Lan bunun başlığını kullanmaktan korkuyorum. Maksimum 10 alıyormuş ki zaten. Ev yapımı içki yaptım diye başlık koyarsam şimdi peşime <laughs> düşmesin hükümet. <laughs> Sen hayırdır birader? <laughs> Tatlı ama ya. Ne diyorsunuz? Bence çok şirin. Bekleyesim de var. Uyuyup ertesi gün kaç tane çıktığını göresim de var. Hadi bekleyelim. 2 saat varmış zaten. Bir şey olmaz. Gübreyi unuttuk biz bak. Gübre vermeyeyim. Vereyim pardon, vermeyeyim ne? Gübre verelim. Artsın verimimiz. Haksız mıyım? Bir kere de mi hepsini serptin ya arkadaş? İnsafsız, elinle şöyle atamıyor musun? E tuşunu da deneyeyim. Belki elimle de oluyordur. E ile olmuyormuş. Garip biraz ama böyle de ya. Allah. Yakınıma da getiremiyor muyum? Ha, o ufak arabayı alsam aslında, o arabaya gübreyi koysam. Tekerlekli, ama biz o arabayı almadık galiba. Öyle bir el arabası gibi bir şey yok mu? Ona doldursam, oradan alsam. Şöylesine serpmek daha mantıklı olur. En azından 3 şeridi de görebilir belki. Bir ihtimal. Tamam, o yönde artık verimliliği anlayacağız. Ne başına niye üşüştünüz kardeşim? 3 tane var. Bir sonrakisi de yolda. İyi, bir tane çıkmıyormuş. Güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Üşüştüler başına ya. İçki ilk sıraya giren yeni müşteriler bunlar oldu. Hadi çıksanıza ya. Şimdi kaç tane yap diyor bana Helena. Ama malzemeleri ve aleti kendi başına elde et. Herhalde gidip teslim edeceğim direkt.
Damıtım yeri al mı? Adam gibi bir alet olmadan insan gereksiz yere yorulur ve istemeden zehirli bir şey olabilir. Damıtım yeri portatif olmalıdır ki gerek duyulması anında üretim yerini değiştirebilirsin. Neyse ki Helen'in mağazası tam senin... Hayda. Saçmalık. Gerçekten saçmalık. Tamam, püre bitti abi. Şişeleri al. Daha fazla boş şişe. Elimde mi olacak boş şişe? Saçmalık ya. Gerçekten saçmalık. Yani damıtmayı aldım ben, hemen yapman lazım. Direng direng diye. Neyse 4 tane aldık. Bunun ateşini nasıl söndürüyoruz hocam? Kaldır. Damıtma yeri göşer. Ev yapımı içki. Allah seni kahretmesin be kadın. Yulaflar da çıkıyor maşallah. Bak kül var elimde. Nereden aldım, nasıl oldu bilmiyorum ama bir öncekini herhalde kaldırdığımda aldım. Görünüşe göre hepimiz bir gün ona dönüşeceğiz. Bu kadar bollukta bir gübre kesinlikle toprağın hoşuna gidecek demiş. Tabi bunu herhalde böyle mi yapmam lazım? Kendisini direkt serpemiyorum. Ha, bu şekilde. Tamam. Toprağın verimi iyi. Aa, yine yulaf 60 saati kalmış. Çok tatlı yulafımız. Her yere yulaf sarmış. Gayet de iyi. Şöyle bir SS'ini alayım. Fena susadın. Okey okey, halledeceğiz abicim. Verime bakmadım ama en son verimlilik %100'dü. Çünkü çok fazla işlemde yapmadık. Şimdi içkinin olmasını bekliyorum. İçki olduktan sonra Helena'nın yanına gideceğim ve ondan daha iyi içki yaptığımı ona kanıtlayacağım. Kendim test etmek istemiyorum. 160 diyor lan. Çok iyi bir para var burada. Dokunmayacağım o yüzden. Şimdi külü oraya bırakayım. Verimliliği arttırmak için gübre dışında bir tane daha gübrem var. Orijinal gübre dışında. Günlük yapmam gerekenleri yapacağım. Şişe kalsın. Baltayı da buraya koyalım. Silahla işim yok. Niye benim peşimdesiniz? Ben sizi sürmüyorum ya. Allah Allah, kalp var tövbe ya. Pazara gideyim. Günlük almam gereken neler var? Onları alalım. Yumurtalar toplamadım. Onu unuttum bak. Senden bir şey alır mıyım? Bilmiyorum. Patates var. Bu 8'den satıyor patatesi. İçeride ne kadardı? Bakıp geleceğim. Etle işim yok. Yani yemle işim var. Kesinlikle bana yem ver. Yemimiz çok çabuk bitiyor.
Şundan da yulaf kes. Saman. Yulafım gelecek gerçi de. Atların sevdiği. Tanesi 20 mi? Teşekkür ediyorum abicim. Sağ olasın. Almayayım. Yemler falan çok pahalı ya. Fırça, benim bir fırçam var bu arada. Atı temizleyeyim ya. Ben onu aldım. Böyle kaldı. Sende hiçbir şey yok zaten. Sende de bir şey yok. Henry'yi dövebilirim. Ablam senin de her şeyin pahalı ama bazen işte mecburiyetten. Ev yapımı içki, tamam bir tane oldu. Mermini alayım. Mermi bulmak çok zor bu devirde. Başka neyini alıyordum? Bir şeyler daha alıyordum ablacığım senden ya. Süt görev için sayısı keşke. Sütünü alacağım, kullanacağım direkt de. Yok, başka bir şey yok. Gel lan. Çabuk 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 lootla, çabuk lootla. Ah benim o malzemenin. Oy, kaçak içki mi? Sen ne diyorsun? Kaçak içki 160 da gerçi. Ben okutmaya çalıştığımda benden bu 25'i alıyor. Pardon, 80'i alıyormuş. Bu vodka şişesiymiş la. O kötü işte bak. Ben çok pahalıya satın alıyorum. Onları satarken yarı fiyatına. Yarı da olmasın bari. 4'te 3 olsun. Gel seni bir temizleyelim ya. Lan böyle mi bu? Ya animasyon koysaydınız adam gibi, ata bir elim olsaydı tutsaydım bir yıkasaydım. Aa, atım beyazmış lan aslında benim. <laughs> Basılı tutuyormuşuz sadece. Ben tık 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 diye basıyorum. Oha lan, at beyazmış harbiden ha. Çüş. Farkında değildim ki. <laughs> Ama bunları da temizleyebiliyorum. Bu da siyahmış aslında düşünsene. <laughs> Çok komik olurdu. Gitmemiş ol Helena lütfen. Na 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 na. Helena, Helena. Gitmemiş. Hadi bakayım. Ne yaptı peki? Herhangi bir ödül? O nasıl ödül lan öyle? Bana bir tane şekerle iki tane kavanoz verdi lan ödül olarak. Başka görev de yok. Tüh kalıbına ya. Sen kaç tane alıyorsun? Sen de 80'ini alıyorsun. Aa. Görev de yok. Ah be, bu amcam da gitti. Şundan bahsediyorum. Buna gübre koyup taşıyabilir miyim acaba diye. Evet dostlar, o zaman bu bölümde burada sonlandıralım. Çok çok uzun bir bölüm olsun da istemiyorum. Şimdi şeyden bakıyorum da YouTubers Life'tan örnek alıyorum.
Kısa bölümler çok daha hızlı bir şekilde hem benden size çıkıyor, hem render zaman almıyor, hem upload zaman almıyor. 20 dakikalık, 23, 25 dakikalık bölümler. 40 dakikaya çıkınca render alması da uzuyor, size yüklemesi de uzuyor. Onu fark ettim. Ondan dolayı çok çok uzatmamaya çalışacağım. Tabii ki de zamanım olduğu zaman uzun bölümler atarım. Ama şu an bugün hızlı yetiştireyim dediğim için size. Bir de yine daha 3 bölüm, 3 video gelme ihtimali var bugün gün içinde. Ondan dolayı yani. Bunu da oraya koyacağım. Bu içki de burada dursun. Ev yapımı da burada dursun. Biriktirip toplu satacağız artık. Başka çaresi yok. O zaman hepinizi öpüyorum dostlar. Artık bir sonraki bölümünde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenin. Hoşça kalın.